Gelibolu Yarımadası Çanakkale Boğazı ile Saros Körfezi arasında güneye doğru genişleyerek uzanır. Türkiye'nin kuzeybatısında yer alan yarımada aynı zamanda Avrupa kıtasının güneydoğusundaki son kara parçasıdır. Gelibolu bugün geçmişte yaşanmış olaylara tanıklık etmiş, yaşayan bir tarih ve ayrıca yeşilin ve mavinin tüm tonlarıyla iç içe yaşandığı önemli bir kenttir. Çanakkale ili dahilinde şehitliklerin büyük bölümü Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı'nda, bir kısmı da Anadolu yakasında bulunmaktadır. Gelibolu'da çekimlerini sürdüren Ekoflash ekiplerimiz Gelibolu Belediye Başkanı Mustafa Özacar'ı ziyaret ederek bu güzel ilçeyi kendisinden dinledi.
Gelibolu e, Türkiye'nin en batısında, en uç noktada yer alan bir yer. Tarihsel süreç içerisinde hep var olmuş bir yer. Biz en yakın tarihimiz olarak özellikle e, Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş, Ulusal Kurtuluşumuzun başlangıç noktası olan Gelibolu Yarımadası'nda ve bu ismi taşımaktan da çok gurur duyduğumuz bir toprak parçası üzerinde bulunuyoruz. Bu tarihe ve geçmişe olan saygımızdan buranın olması gerekenin çok gerisinde kaldığını görüyoruz. Üzüldüğümüz ana unsur budur. Bunu e, kendi bilgi ve deneyimlerimiz ölçüsünde çok farklı yere taşımak istiyoruz. Eksiklerimiz çok. E, özellikle altyapı, çevre düzenlemesi, e, ticaret turizme odaklı bir yer, dedim ya, geçiş noktası üzerinde bulunan bir ilçe olduğu için. E, tüm bunları gerçekleştirmek için de e, çok ciddi projeler var. Bu projelerin en başında dedim ya temel ihtiyaçlar evet. olduğunu gördük. Önce onları gerçekleştirmeye başladık. İşte su ve altyapı gibi. Ama asla e, şeyleri göz ardı etmedik. E, bunun ticaretin, ekonomik yapının temel unsuru olan ekonomik ve ticaret yapısında e, göz ardı etmedik. Bunun temel unsurları dedim ya, turizm, bir tarım kenti budur, balıkçılık e, ve e, işte ticaret kenti olmamız dolayısıyla e, tüm bu temel hedefleri göz önüne alarak kendimize bir rota çizmeye çalışıyoruz.
Başkan Mustafa Özacar Gelibolu'daki turizmi değerlendirdi.
Burada e, özellikle yazlık turizm, yani kısa dönem üç aylık yazlık turizmi, İstanbul'un ve diğer illerimizden gelen yazlıkçılarımızın oturduğu bir yazlık turizmi var.
Hı hı.
Bu da süreç işte yaklaşık üç aylık bir süreçte kısıtlı. Bu bizler için yeterli bir süre değil.
Evet.
Yani üç aylık bir sürede ne yapılabilir? Bu ekonomi nasıl döner? O ayrı bir muamma. Dolayısıyla biz bunu yaklaşık bir asgari bir beş altı aya taşımanın Bunun işte çeşitli alternatiflerini aramaya çalışıyoruz. Bu e, ciddi bir anlayış ve e, ekonomik kaynak sorunu geliştiriyor. E, biz buraya günübirlik gelenleri sürelerini uzatma. Gerçekten gezilip görülecek yerlerin e, anlatmak, tanıtma ve burada kalış sürelerini bir günden iki güne ortalama. Örnek söylüyorum. İki günden iki buçuk güne. Yani yarım gün bile kalan insanların yarım gün bile kalması burada gelen konukların bizler için çok önemli. Çok önemli. O süreci taşımaya çalışıyoruz. Görmeye değer gerçekten ciddi yerlerimiz de var. Yazın kış nüfusumuz otuz otuz bir bin civarında şu anda Gelibolu'nun. Yazın e, yaklaşık seksen yüz bin civarında bir nüfusa ulaşıyor Gelibolu. Gelibolu'ya e, yoğun bir talep var. Diliyorum bu artarak devam edecektir. Bunlar biz de e, gece gündüz durmadan bunlara, bunlara e, cevap vermeye çalışacağız.
Başkan Mustafa Özacar son olarak programımız aracılığıyla birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bizler Gelibolu halkından şimdiye kadar gösterdikleri gibi anlayış ve hoşgörü bekliyoruz. İnanıyoruz ki Gelibolu halkı bizlere inanıyor. Çünkü çözüm yap, yaptığımız bölgelerde e, herkes ama herkes kalıcı eserler yaptığımızı görüyor. E, bu konuda da e, bizlere güvenmelerini de, e, devam etmesini istiyoruz. Yarın da e, bu güvenin karşılığını bizler fazlasıyla vereceğiz. Bizler Gelibolu aşıksı, Gelibolu sevdalı insanlarız. Gerçekten yaşamımızın birçok şeyini reddederek salt hizmet anlayışına soyunduk. Bizler aynı hoşgörüyü, bu gelişen dünyamız için bir Türkiye adına söyleyeyim. E, tüm Türkiye halkının dünyaya bir hoşgörüyle bakmasını istiyoruz. Sabrın ve hoşgörünün tüm güçlükleri yeneceğine inanıyorum. Bütün ülkeme buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum.